Arkadaşlar bugün size evinde mutlu olmak isteyen erkek ne yapmalı? Bundan bahsetmek istiyorum. Bununla ilgili bol miktarda mesaj alıyorum. Hocam şu erkeklerle ilgili bizim sıkıntılarımız var ve bu konuda bize yardımcı olun diyorlar. Hemen hazırladığım maddeleri tek tek size vermeye başlıyorum. 1. Eşinizin iyi özelliklerini bulmaya ve keşfetmeye çalışın. Ve bulduğunuz özellikleri de hiç kaçırmadan hemen iltifat etmeye başlayın. Hatta iltifatı başkalarının yanında da yapın. İltifat kadınlar için muhteşem etkili bir şey. İngiltere'de yapılan çalışma var. Kadınlar iltifata dayanamıyorlar. Kılık kıyafeti, elbisen çok güzel olmuş. Bu saç şeklin sana çok yakışmış. Saçların rengini çok beğendim. Hocam fark etmedim bile. Zaten onun yüzünden kavga ettim. Eve geldim ben. Eşim dönüp duruyor, dönüp duruyor. Allah Allah, niye dönüyor bu ya? Ve var mı bende bir değişiklik diyormuş. Bakıyorum bakıyorum aynı kadın. Ne değişikliği, değişiklik falan yok. Demiş ki ya sen ne hasta mısın sen ya? Ne var değişikliği, sen aynısın işte, ne var bunda? Görmüyor musun diyormuş. Saçlarımı boyattım. Anam vallahi boyatmış. Ben fark etmemişim bile. Ya olmaz bu. Kıyafetiyle, saçıyla, görüntüsüyle mutlaka fark edip iltifat etmen lazım. Ondaki değişiklikleri yakala ve ver gazı. Bak önemli. 2. Ona ara ara hediyeler alın. Hediye. Hiç beklemediği bir anda sürpriz bir hediye. Kadın büyüleniyor. Şaşırtılmak istiyor. Onu şaşırttığı zaman o erkeğe olan sevgisi ve bağlılığı artıyor. Onun için bunu küçümsemeyin. Gerçekten kadınlar için önemli. Erkekler bunu fark etmeli. 3. Onun üzüntülerini ve dertlerini dinleyin. Özellikle kadınlar paylaşım odaklı ve birileriyle dertlerini paylaşarak rahatlıyorlar. İstek ve şikayetleri mi var? Dinle onu ama çözüm üretmeden dinle. Sadece dinle. Akıl verme hiç. Bak bu çok büyük hata olur. Erkeklerin çoğu akıl vermeye kalkıyor. Hak verdiğini göster. Eğer bunu yapabilirsen rahatlar ve sana bağlanır. Aslında zor değil ama hemen biz akıl vermeye kalkıyoruz. Hemen çözüm üretmeye. Hayır, sadece dinle. Öyle mi de? Haklısın hayatım de. Gerçekten mi de? Anladınız mı? Aç onu. Konuşsun, anlatsın. Konuştukça, anlattıkça rahatlıyor. Hocam ben de şişiyorum. Çözüm üretmek istiyorum. Üretme. Sadece dinle. Çok önemli bir sırdır bu bak. Bunu yapabilen erkekler eşlerinin kalbini kazanırlar. 4. Ona sık sık sarılın. Özellikle sarılma sevgi ve bağlılığın artmasını sağlıyor. Eşler arasında ne kadar bolsa sarılma, sevgi ve bağlılık o kadar fazla. Michigan Üniversitesi'nde 5000 aile üzerinde yapılan bir araştırma var. Birbirine sarılan, birbirini kucaklayan çiftler birbiriyle ilgili olumsuz şey de düşünemiyorlar. Yani negatiflikten pozitifliğe döndürüyor ilişkileri sarılma. Onun için yatak odasında sadece cinsellik boyutlu sarılma, öpme değil, evin içinde her yerde sarılmayı, kucaklamayı, öpmeyi arttırmak lazım. Eşim gelip öpmek istiyor.
Yapma bunu. Gel öp. Yemek yapıyor, sarıl arkasından bir öpücük kondur. Yanından geçiyor, çağır, ne oldu şaşırsın, bir öpücük öyle gitsin. Anladınız mı? Bol bol sarılmayı, öpücükleri evliliğinizin içinde gösterin. Hocam çocuklar var. Çaktırmadan gösterin. Ne var yani yanağına öpücük kondurmuşsun, çocuk görsün bunu. Aa, annem babamı seviyor, babam annemi seviyor diye düşünür. Onlar birbirini sevdiği için ben de güvendeyim. Bunlar boşanmaz diye düşünür. Boşanan dünya kadar çift var piyasada. Çocuk da korkuyor benim annem babam da boşanır mı diye. Çünkü sınıflarında kaç tane arkadaşın anne babası ayrı, görüyor onu. Onun için sizin sevgi gösterilerinizin aynı zamanda onun kendini güvende hissetmesinde de çok önemli rolü var. Onun için bundan utanmayın. Bundan çekinmeyin. Bunda bir şey yok. Sarılma, kucaklama ve öpme. Bunu ilişkinizin baş tacı haline getirin. 5. İkinizin arasındaki özel günleri kesinlikle hatırlayın. Unutmayın. Unutursanız yandınız. Evlilik yıl dönümü. Hocam var ya o kadar yoğunum ki ben yarın günlerden ne onu unutuyorum. Ben var ya çeki seneti takip etmekten nereden hatırlayacağım ben onu ya? Cep telefonuna hatırlatmalara kaydet. Uyarsın seni. Ya Allah'tan sosyal medya var. Face. Herkesin doğum gününü bilmem neyini. Hocam zaten geçenlerde ben oradan öğrenmişim. Olur mu böyle şey ya? Senin bunu önceden tedbir alman lazım. Çünkü evlilik yıl dönümü, doğum günü, ilk tanıştığınız an, yer. Bak bunlar hep kadınlar için önemli. Bunların tarihlerini bilmen lazım. Bilmiyorsan yazman lazım. Yazdıklarını not edip uyarılar koyman lazım. Yoksa çarpılırsın. Beni önemsemiyor, bana değer vermiyor, beni sevmiyor herhalde diye düşünür. Bak benden söylemesi. 6. Konuşurken tamamen onu dinleyin. Onun gözlerinin içine bakın. Bir de aşk varsa gözlerde daha da süper. Kadınların çoğu şunu söylüyor. Hocam diyor ne göze bakması. Adam elinde telefon, beni gördüğü yok. Ya da televizyonun karşısında elinde kumanda. Ben onunla konuşuyorum, o televizyona bakıyor. Ben onunla konuşuyorum, o elinde telefon, gözü telefonda. Şimdi nasıl böyle iletişim olur? Olmaz. Yapılması gereken şey şu. Her şeyi bir kenara bırakıyorsun ve sadece en önemli, en değerli varlığın olarak o var gibi davranıyorsun. Hocam zor bu be. Zor değil. Bunu hadi her zaman yapamasan bile ara ara yapman lazım. Bir defa bakmak değer vermek, önemsemektir. Sen şimdi başka yerdesin, gözün, anlat anlat diyorsun. Olur mu bu? Olmaz bu. Bu çok yıkıcı, çok itici, çok rencide edici bir şey bu ya. Bunu görmek lazım. Konuşurken onu dinliyorsun ve göz teması kuruyorsun. Bak, aman ha, bunu ihmal etmeyin.
7. Ufak tefek ev işlerinde ona yardımcı olun. Şimdi hizmet davranışları, mutlu evliliklerle ilgili yapılan çalışmalarda ne var biliyor musunuz? Erkeğin eşine yaptığı işlerde yardımcı olması, destekçi olmaları var. Ne var yani, elinde mi kalır? Kahvaltıyı hazırlarken yardımcı ol. Sofrayı toparlarken yardımcı ol. Ne geliyorsa elinden destek olma adına ben senin yanındayım, destekçinim tarzında mesaj verecek şekilde yardımcı ol. Bu seni küçültmez, bu seni büyütür. Bunu görmek lazım. 8. Eşinizi sevdiğinizi ve değer verdiğinizi sık sık belli edin. Sık sık ona hatırını sorun. Neden böyle? Çünkü kadınlar için sevildiğini bilmek ve duymak çok önemli. Seni seviyorum, iyi ki benim eşimsin, iyi ki senin gibi bir eşe sahibim. Bu tarzda cümleler kadınları bitiriyor. Özellikle sevgi sözcükleriyle ilgili erkeklerin sıkıntıları var. Eşini seviyor ama söylemiyor. Söyle abi, söylemiyor. Adam yeni evlendiğinde söylemiş seni seviyorum diye. Bak yeni evlendiğinde söylemiş. Aradan bir yıl geçmiş bir daha söylemiyor. 2 yıl geçmiş bir daha söylemiyor. 3 yıl söylemiyor. 4 yıl söylemiyor. Kadın dayanamıyor. Kızıyor. Beni sevdiğini söyler misin? Beni seviyor musun? Seviyorum. Niye söylemiyorsun? Kararımızı değiştirsek söyleriz. Zaten seviyoruz. Yani seviyorken seni seviyorum demenin ne anlamı var? Erkekler sonuç kafalı ama kadınlar paylaşım odaklı. Onun için sevildiğini bilme ihtiyacı var. Bunun sözcüklerle ifade edilmesi kadınları etkiliyor. Erkekler bunu görmeli. Tamam mı? 9. Bir arkadaşa ihtiyacı olduğunda mutlaka onun yanında olun. Hocam onun arkadaşından bol bir şey yok ki. Her tarafı arkadaş. Sürekli bir aradalar onlar zaten arkadaşlarıyla. Değil, değil. Senin arkadaşlığına, senin dostluğuna ihtiyacı var. Bir sıkıntısı olduğunda kadın paylaşım istiyor ve bu paylaşımı senden istiyor. O paylaşımı sen gösteriyorsan eğer sana olan bağlılığı, sevgisi daha da artıyor. Kadınların ilgi beklentisi var ve o ilgi beklentisini karşılayan bir erkek kadının gönlünü fethediyor. Ya benden söylemesi. 10. Eşinize her zaman için vakit ayırın. Eşinize gününün nasıl geçtiğini sorun. Nasıl geçti günün? Birlikte oturun, sohbet edin. Özellikle nitelikli zaman geçirme, birlikte olduğunuz sürelerde birbirinizi önemsediğinizi, birbirinize değer verdiğinizi gösterecek şekilde ilgilenmek. Kadınlar için bu ilgi çok daha önemli. Hocam işlerim yoğun. Para kazanmak kolay mı? Vallahi ben ayın sonunu nasıl getireceğiz onu düşünüyorum. Ne ilgisi ya? Dediğin anda eşini kaybedersin. İşlerin takibe ihtiyacı varsa eşinin de ilgiye ihtiyacı var. Mutlaka her erkek bunu görmeli. Birlikte oturun bir film izleyin. Birlikte oturun baş başa bir kahve için. Birlikte beraber şöyle bir yürüyüşe çıkın. Bütün bu onun yanında olduğunu gösteren, birlikte zaman geçirmekten keyif aldığını gösteren hareketler onun kalbini kazanmanı sağlayacak hareketler. Küçümseme bunları.
11. Onunla konuşurken candan ve samimi olun. E hocam tamam da biz yapmacık mıyız? İletişim kurarken beden dilinle ne kadar candan samimisin buna bak. Çünkü var ya, yapılan çalışmalar şunu gösteriyorlar. Kadınlar ses tonu ve beden dili konusunda acayip derecede hassaslar ve bize göre bunu çok daha iyi yakalıyorlar. Sen eğer bunu samimiyetsiz, isteksiz yapmak için yapıyorsan ve bunu hemen hisseder. Yani senin bu davranışın, ilgi göstermen, mecbur olduğun için, yapmak zorunda kaldığın için aslında istemiyorsun ama ne yapayım? Bari yapayım gönlü olsun diye yapıyorsan candan ve samimi olmadığını beden dilinden, ses tonundan hemen anlar. Vazife gibi yapıyor. Sevmiyor aslında beni ama kavga etmiştik. Kavga ettiğimiz için ondan dolayı yapıyor bunu diye düşünür. Anlar bunu. Onun için candan samimi. Ne kadar candan samimi sen o kadar çok etkiliyorsun. Kadınlar bunu çok iyi yakalıyorlar, haberiniz olsun. Gerçekten bu 11 maddeyi erkekler yapmaya başlasın, evlilikler değişir. Kadınların eşlerine olan bağlılığı, sevgisi bambaşka bir hale gelir. Ve kadınların mutlu olduğu yuvalarda erkekler de mutlu olur. Benden söylemesi. Videomu beğendiyseniz dostlarınızın da evliliklerini, ilişkilerini güzelleştirme adına onlara da gönderin. WhatsApp üzerinden zaten bunu yapıyorsunuz. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.